YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugünkü tanıtım videomuz şarjlı tornavida seti, değil mi?
Matkap. Ha, tornavida.
Matkap, tornavida seti. Matkap derken matkap özelliğini çok aktif kullanamayabiliriz. Gelelim videomuza. Bunu da unuttuk. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Şuradan beğen butonu, paylaş butonu, yorum yap butonu hepsi aşağıda.
Evet.
Seviniriz. Evet, Snaiker model DWE CD24 Çin stili matkabım, şarjlı matkabımız. Kutu bu şekilde geliyor. Üzerine bir poşet vardı. Poşeti yırtıyorsunuz. Bu şekilde kutuya ulaşıyorsunuz. Kutunun içerisinde şöyle bir kitapçığımız var.
Kutu içeriği.
Türkçe. Şöyle şarjlı matkabımız var. İki tane batarya var. Bu bataryanın avantajı eski şu pillerden kullanmıyorlar. Şu 18690 mıydı neyse, bu pillerden kullanılıyor. Biz bunu söktük. İçerisinde şu kısımda beşli yuva var. 3 tanesinde batarya var. Diğer iki tanesi boş. İsterseniz iki tane yeri de şu pillerden alıp seriyi bağlayıp, pardon paralel bağlayıp, yani yan yana koyacaksınız, artılar artılara gelecek şeydeki bataryaya göre. Birbirlerine lehim yapıp yükseltebilirsiniz. Atıyorum işte 45 dakika gidiyorsa böyle bir saat gitmeye başlar. Şu bataryayı yaptık biz zaten o şekilde. Gerekirse bunu da sökeriz. Nasıl yapıldığını gösteririz. Şimdi bu ağır. Şunu aldığın zaman hafif. Şimdi evet Murat Bey, tanıtmaya başlayın.
Ne var içerisinde ona bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi setleri var.
Şurada dandik uçlarımız var. Sen uçlardan anlarsın.
Vidalama uçları var burada.
Yıldız var. Kalın yıldız var.
Düz var. İnce ince düz. Tors ucu var. Ondan sonra
Şu aparat
ara aparatı var.
uzatma aparatı herhalde o.
Uzatma aparatı var. Matkap uçları var. Demir ve ahşap olmak üzere.
Uçlar onlar da dandiktir. Çünkü yorumlarda şey yaptık.
Onlar da dandik. Belli zaten.
Kullananlar bir noktadan sonra şu uç kısımları gidiyormuş.
Evet, dağılıyor.
Bunu da kullanmaya çalışmış bir abimize vermiştik. Görmüş olduğunuz gibi. Yani gidip de sağlam bir tane matkap ucu alırsanız ya da tornavida ucu alırsanız daha iyi olur.
Hafif şeyler için kullanabilirsiniz bunları.
Şurada lokma seti.
Lokma seti var. Burada uzanamadığınız yerde kıvrılan akordeon şey var. Ucu var. Öyle diyeyim ben size. Başka evet, bu matkabı.
Şimdi şurada,
Şekli şemali Dewalt'a benziyor.
evet, ona benziyor.
Plastik kalitesi nasıl?
Yani şimdi sert plastik. Yani Dewalt gibi değil ama iş görür yani.
İnce plastik. Bizde Black Decker vardı.
Şurada ayar yeri var. 18'e kadar hız ayarı var. Evet. Yok, hız ayarı değil. Neydi bu?
Torç.
Tork ayarı. Evet, 18'e kadar tork ayarı var. Şurada şu kısım ayrı dönüyor. Vidalama ve darbeli kısım var.
Evet, bunda darbe özelliği var.
Darbe özelliği var.
Matkap kısmını aldığınız zaman
Şurada hız ayarı var.
hız ayarı var.
1, 2 olmak üzere. Şöyle ileri geri. Sağ sol tuşu var. Sağa çeviriyor, sola çeviriyor.
Şarj göstergeniz var.
Aynı zamanda şarj göstergesi var. Şöyle şunu takalım. Takarken böyle direkt takabiliyorsunuz. Alttan şöyle bastırıp açarsanız. Yeşil olduğu zaman full oluyor. Sarıda azalıyor. Kırmızıda da bitmiş oluyor.
Şu ön tarafımızda bir tane ledimiz var. Görmüş olduğunuz gibi.
Onun dışında hız ayarı şöyle. Yavaş basarsanız yavaş döner. Şöyle yarış arabası gibi. Devam.
Şu darbeli alıp elle bastırıp tıkır tıkır sesini gördüğünüz gibi
Ses geliyor zaten.
tır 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 yapıyor.
Evet.
Şunu ikiye aldığınız zaman motoru biraz zor tutuyorsunuz. Elinizden kaçıyor. Yani bu da kuvvetli bir matkap motoru olduğunu gösteriyor.
Yani normalde esasında kuvvetli matkapta mesela Dewalt'larda falan o orijinallerde şöyle bastığınız zaman matkap böyle kendini sağa sola atması lazım. Ama bunda öyle bir şey olmaz.
Şimdi Dewalt'ın fiyatlarının 3-4,
Bak hafiften yapıyor zaten. Motorun devrine göre.
bu kömürlü bir motor herhalde. Şuradan kıvılcım çıkıyor.
Kömürlü, evet.
Bazı arkadaşlar şey diyor, söylüyor kömürsüz diye de maalesef.
Yok, kömürlü. Kömürlü.
Şu anda 1'de mi bu?
2'de.
Şu anda 2'de.
Yok, şu an 1'de.
Şunu bir tutup döndürür müsünüz kafayı?
1 zaten en ağırdır.
Bak. Tutamıyorsunuz şu anda.
Yani biraz daha tutarsan elini şey yapar, yakar.
Heh. 1'e aldığınız zaman tutabiliyorsunuz. Murat Bey buradan hastane.
Yok. 2'de tutabilirsin. 1'de tutamıyorsun.
Bir daha hızlı, iki daha mı yavaş?
1 yavaş, 2 hızlı.
Tam 2'de tork.
Ama 1'de daha kuvvetli. Torku daha kuvvetli.
He.
Bak tutamıyorsun bunda. Ama 2'de tutabiliyorsun.
Tamam, şimdi bas.
Onu da tutabiliyorsun. İçindeki tamamen şuradaki çark olayı.
Ve vites muhabbetleri. İş yapar mı? Yapar. Şurada teknik özellik pillerde yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Çöpe atmayın diyor. Ateşe yaklaştırmayın. Suya, denize atmayın diyor, söylüyor. Minimum 5 derece sıcaklıkta kullanın diyor. Eksiye girdiği zaman sıkıntı olabilir diyor. Lityum iyon pil ve geri dönüşlüymüş. Kitap.
Şurada şey yazıyor bakın. 58.
He, o noktaya gelelim.
Evet.
Onu kaçırdık. 58 volt 8 amper diyor. İçerisinde 3 tane pil var. Onlar 1 amper olsa en fazla 3 amper. 3 tane pil de vardı, ölçtük biz zaten, 11 volt veriyor. Şu pili çıkardığımız zaman ölçtüğümüzde 11 volt veriyor. 58 volt değil. 58 volt olabilmesi için o pillerden herhalde yaklaşık 15-16 tane <laughs> batarya olması gerekiyor. O bataryada
O da şöyle bir şey olacak yani.
şöyle 5, 10 oldu. 10 altında bir tane daha koyarsanız 15 tane bataryalık pil yuvası olur. Böyle bir şey olur. Yani o 58 volta inanmayın. Tamamen yalan. Ama tork konusunda kuvvetli. Tahta mahtayı çok rahat şey yapabiliyorsunuz. Murat Bey sağ olsun tahta getirecekti de unutmuş.
Unuttum.
Orada bir vida testi yapacaktık. Duvar testi yapacaktık. Bence 420 liraya aldık. 420 lira eder mi eder. Adamlar ikinci elinde bit pazarına gittik. Onu da izlemediyseniz bundan bir önceki videomuz. Kadıköy Bit Pazarı. Ne diyorsunuz bit pazarı hakkında?
Yani vaktinizi geçirmek istiyorsanız gidin. Bence değmez.
Yani adamlar orada ikinci eline şu şekilde özellikle makine 350-400 lira diyor. Böyle kutulusunu alırsınız. Kafanız rahat olur. Gelelim adaptör kısmına.
Neredeydi? Onu bulalım.
Şimdi adaptörümüz sarı siyah. Şu üstteki plastik şeffaf gibi. Şarja taktığınız zaman boşken kırmızı yanıyor. Şurasını şöyle komple kırmızı olarak görebiliyorsunuz. Şarj olduktan sonra da yeşile dönüyor.
Hemen gösterelim.
Yok, yer çok dağınık ya.
Olsun.
Şu anda yeşil boşta. Şarj girişi de şu ön tarafta. Şöyle gösterelim. Taktınız, kırmızıya döndü. Gece lambası gibi de kullanabilirsiniz adaptörü.
Çıkarttığınız zaman yeşil.
Şarj full olduğu zaman direkt yeşile dönüyor. Şarj olduğunu anlayabilirsiniz. Performans testi yapsak mı?
Bence gerek yok yani. Ev için yani öyle ağır bir iş yapmadığınız müddetçe duvarı fazla delerim yani bir iş yaparım dersen bir işe yaramaz ama vidalama, söküp takmak için iş yapar.
Ya profesyonel değil, ben bunu alırım giderim her işi yaparım derseniz maalesef, ama hani ben bilgisayar işi yapıyorum ama sağa sola güvenlik kamerası montajında benim işimi görecek vaziyette.
Yok. Yani mesela mobilya sökümünde falan işinize yarar yani. Sağa sol sökmek için işinize yarar.
Bunu da aldığınızda sadece şu uçları biraz daha profesyonel olsun derseniz değiştirin. Lokma seti çok önemli değil de Ama o şu matkap uçları, tornavida uçları mutlaka şuradan da göstereyim size. Değiştirmeniz gerekiyor. Bunda da başka yapabileceğimiz ne var Murat Bey?
Başka da bir şey yok.
Yani iki tane de pil alır şarj süresini uzatmak için. Onu da açalım, gösterelim size. Şimdi pilleri şurada 4 tane vidası var. 4 tane vidayı söküyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Torçlu. Açtıktan sonra, kapağı çıkarttıktan sonra şu iki tane pembeyi biz taktık.
Ya bir dakika.
Evet. Açma, sokarken içeri zor oldu.
Yok yok. Alttaki şey, pilin şeyini gösteriyor.
Evet. Şuradan yakınlaştırın. Elinizi çekerseniz gölge yapmasın.
Çektim. Gene gölge.
1500 miliamper diyor. 3 tane pil 4500 miliamper yapar. Birbirine seri bağlanmış vaziyette. Hani 800 amper demişti ya. Biz buna paralel 2 tane pil daha attık. Elimizde vardı. Siz bu özelliklerdeki pillerden alıp 18650 pil. Şu yuvaya oturttuktan sonra şurası artı kısmı görüyorsunuz. Artı diye yazıyor. Artıları yan yana getirirsiniz. Birbirine paralel yapıp iki tane daha pil takabiliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Şarj süresi daha uzun gitmiş olacak. Ne oluyor? Bunun şarj süresi ne kadar? Üzerine şarjla beraber geldi. Adaptörle beraber 1 amperlik adaptörü var. 12 volt 1 amper. Yaklaşık 5 saatte fullledi. Üzerindekinde dolu olduğunu düşünelim. Eğer boş şarjda ise herhalde 8 saatte falan dolar. Ama normal şartlarda görünen şu 4,5 amper. 4,5 saatte şarj olması gerekiyor. O zaman bu orijinal 1 amper değil. 0,5 7 0,7 miliamper de olabilir. Yani şarj süresinde dediğim gibi 6 saat beklemeniz gerekecek şarj etmeniz için. Toplarken de tekrar bu kapağı kapatacağız. O kapağı getirir misiniz Murat Bey, göstereyim.
Kapak.
Ha, burada. Üzerine yerleştiriyorsunuz. Şu altında yay var. Bu biraz yukarı doğru kalkıyor. Şunun altında. Bastırıp vidalayabiliyorsunuz. Evet, başka söylemek istediğiniz bir şey?
Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Kapanışı siz yapın.
Yap yap.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak, bize yorum yaparak destek olabilirsiniz. Kafanıza takılan bir mevzu varsa da bildiğimiz kadarıyla, tamircisi değiliz biz bunu. Sizin gibi biz de acemiyiz. Bilgimiz dahilinde size bilgi vermeye çalışırız. Diğer videolarda görüşmek üzere.